Osman'ı sevdim mi? Evet. Çok sevdim. Buralarda yaşamak... Yani ne bileyim. Sırtınıza hep bir çanta asılıymış da. Çantanın içi kurşun doluymuş gibi. Uyumak ağır, uyanmak ağır, okumak ağır, konuşmak ağır. O kurşun dolu çantayı fırlatıp koşarmış gibi sevdim onu. Bir sevinci herkesi. Sakarya'nın, Fırat'ın, Türkiye'nin, bütün dünyanın ayakları yerden kesilecekmiş gibi sevdim onu. Yolunda gittiği için değil. Tatlı, heyecanlı, güzel olduğu için değil. İnadına sevdim. Yokuşa tırmanan ırmak gibi. Öyle işte. Büyük savunmalar yapmak istedim hep. Hani insanı ipten almak derler ya. Öyle. Kırmızı yakalı cübbe giymek. Belki savcılık, hakimlik, insanların, her şeyin üstünde kanunları tutmak istedim. Böylece küçüklüğümüzden, zavallılığımızdan, akılsızlığımızdan kurtulmak istedim belki de. Ben mi? Ben avukat Nihan Tekintaş.
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Sakarya Fırat. Çok yakında TRT1 ekranlarında.